16 milyon emekliye müjdeler peş peşe geliyor. Yeniden ödenecek. Milyonlarca emekliye peş peşe müjdeler gelmeye devam ediyor. Yeniden ödenecek. 16 milyon emekliye müjdeler peş peşe geliyor. Yeniden ödenecek emeklilere güzel haberler peş peşe gelmeye devam ederken 16 milyon emekli için yeni müjde son dakika duyuruldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanan promosyon müjdesi büyük heyecan yaratırken Erdoğan tarafından yapılan açıklamanın ardından beklendiği üzere özel bankalarda devreye girdi. Bankaların peş peşe yapmış olduğu açıklamalar ile emekliye promosyon rakamlarını güncellerken 3 sene süresi dolmayan emekliler de güncelleme talep ederek yeniden promosyon ödemesi alabilecekler. Promosyon ödemelerinde 3 senesi dolmayan kişiler daha önce almış oldukları rakamı mahsup ederek yeniden aradaki oluşan farkı tahsil edebilecekler. Emekliye promosyon müjdesi. Yeniden ödeme yapılacak. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından ilk kez 2017'de emeklilerimize banka promosyonu ödenmesi uygulamasını başlatmıştık. Kamu bankalarımız bu yılki promosyon ödemesi miktarlarını alınan aylığa göre 8.000 lira ile 12.000 lira arasında belirledi. Diğer bankaların da bu rakamların altında kalmayacak şekilde promosyon ödemeleri yapacağına inanıyorum. Banka protokolleri yürürlüğe girdikten sonra emeklilerimiz maaşlarını aldıkları yerlerden bu ödemeleri alabilecekler. Yeni banka promosyon rakamlarının emeklilerimize hayırlı olmasını diliyorum, diyerek emekliye banka promosyonu için yeni rakamı 12.000 Türk Lirası olarak duyurmuştu. Emekliye en yüksek promosyon veren banka hangisi, hangi bankada? Emekliye yönelik olarak verilen ödemelerde büyük oranda yükseliş yaşanırken, en yüksek promosyon veren banka Akbank oldu. Akbank emekli maaşı promosyonu 17.500 TL'ye çıkarken rekor kırıldı. Kamu bankaları arasında yer alan Ziraat Bankası, Halkbank ve Vakıfbank tarafından ödenen rakam 12.000 Türk Lirası olarak açıklanırken Yapı Kredi Bankası emekli maaşı promosyonu ise 15.000 Türk Lirası olarak açıklandı.